Nasılsınız? İyisiniz.
Bakan Kirişci üreticilerle buluştu, arıcılara şeker dağıttı, yeni destek müjdeleri verdi.
Sen üret yeter sloganını geliştirdik ve hep çiftçilerimizin yanında olduk. Allah'ın izniyle olmaya da devam edeceğiz.
Kahramanmaraş'taki programı kapsamında arıcılara şeker desteği dağıtım törenine katılan Tarım ve Orman Bakanı Profesör Doktor Vahit Kirişci, bölgede hayvancılık sektörünün zararının çok yakında giderileceğini söyledi.
Hayvansal üretimde üreticilerimizin uğradığı zararların tamamını telafi etmek için gerçekten hayvan dağıtımına da inşallah yakında başlayacağız.
Bakan Kirişci, deprem bölgesinde verilen destek ve yardımların çiftçileri üretime döndürdüğünü belirtti.
Desteklemelerin bir bölümünün aynı olarak yapılmasını hatırlarsanız gündeme getirmiştik. Bunda da mazot ve gübre desteği başta olmak üzere ama 11 ilimizde depremin kendi doğası gereği depremden kaynaklı olarak siz üreticilerimizin bir telaşa girmemesi adına biz bunu tekrar 11 ilimiz için nakdiye çevirdik ayniden ve böylelikle de bir yıl boyunca alacakları tüm destekleri de öne çekerek peşin olarak ödemiş olduk.
Arıcılara 424 ton şekerin dağıtıldığı programda üreticiler de Kirişci'ye petek bal hediye etti.